Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Mobil oyununa hoş geldiniz. Bugün mobil oyunumuzun ismi Angry Birds Epic. Angry Birds Epic şahane, güzel bir oyun arkadaşlar. Cidden denemelisiniz. Şimdi Arda burada bakalım amacımızı bilmiyorum zaten burada Angry Birds Epic'te. Başka bir şey değil yani. Zaten burada bir şey satın alındığında zaten her şey pahalı zaten. Bu Angry Birds Epic'te. Bu Angry Birds Epic'te her şey pahalı zaten. Her neyse. Oyun galiba güncellendiği için arkadaşlar biraz bekleyeceğiz. Oyun çünkü böyle. Oyunumuz böyle. Evet. Oyunumuz hazırlanıyor. Şimdi heyecanla bekliyoruz. Normalde eskiden arkadaşlar ben bunu indirmiştim sürekli. Hep indiriyorum, indiriyorum. Açılmıyordu bir türlü. Ne desek ne diyelim. Şarkısı da süper yalnız. Her neyse. Hadi bakalım. Aa, sinematik var. Yumurtaları getirir mi? Bekle. Sapık ya. Ne yapıyor lan bu kuş? Bu ne ya? Evet, artık oyun başlıyor herhalde. Evet, oyun başlıyor. Ne oluyor lan? Neyse böyle kalın. Ha, kuşu yakaladılar. Şöyle sesini kısalım, tamam. He he. Hadi bakalım ilk görevimize başlayalım. <laughs> Derken kendisi gitti. Kendisi gitti. Ben bir şey yapmadım.
Hadi böyle saldıracağız. Tabii oyun zorlanacak biraz. Böyle sanmayın oyunu yani. Çok zor. Ne diyor? Çevir. Yani boktan bir şey çıkmadı ki. Hadi aç. Of. Devam edelim. Biraz normal. Bu savaş normalmiş. Bana öyle gelmiyor pek. Niye? Domuzun sırası. Ne oldu? Ha, böyle kalkan oluyormuş. Kuşa tıkladığınızda bir kere kalkan oluyormuş. Domuzun sırası. Senin sıran. Anladık mı? Domuzun sırası senin sıran. Yine bir çevirme. Rastgele çevireceğiz satayım. Tamam. Mobil oyununu dün çekmedim zaten. Mortal Kombat çektiğim için bugün çekeyim dedim. Aa, bir şey var. Tıkla. Tıklayamıyorum. Bu ne ki? Ha, günlük bonus. Ne çıkmış? 100 liralık. 100 lira ne? 100 lira bir şey yazıyor ama. 100 lira ha, para para. 100 lira para. Bird, kuş arenası. Kapalı şu an. Ha, böyle tıklıyoruz. Ha, şimdi oldu öyle. Evet. Ha, böyle oluyormuş demek ki. Allah'ım ya. Ha, bir farklı işte. Bu ne? Abi lan talimat gösterme lan. Domuzun sırası. Ne diyor? Ha, çek diyor. Farklı bir şey diyor sandım ben de. Ha. Kalkan istedi herhalde. Hani bir şey yapmıyor ki kalkan. Vur. Ya kalkan zaten bir işe yaramıyor ki. Al. Ha, böyle kalkan yapacağız herhalde.
Hadi bakalım. Şimdi yaktım mı? Acı biber. Ne alaka acaba? Acı biber ne yapıyor ki? Ha, zaten ben acı biberi biliyorum ya. Özel güç. X-ray gibi. Mortal Kombat X gibi. X-ray ile vurdum be. Sanki. Üç yıldızı kaparlar. Ya olmadı. Tam gelsin istiyordum da olmadı. Evet. <laughs> Bıraktılar seni. Salak ya. Kendisi bir şey sanıyor da. Neyse bu savaşı bir bu ne? Bu domuzlar mal mı lan? Ne? Ne? Adamlar salak ya. Hadi gidelim gidelim, öldüreyim seni. Evet, sanki bir şey olacak. Hayır. Kayıyor. Hayır. Bam. Yedirdiler abi yalnız. Hop güm. <laughs> Yendik. Ha ha ha. Kılıcı da ilginç sanki. Allah'ım ya. Ha, galiba tam geldi. O akan şeyler ne işe yarıyor acaba? Ne diyordu az önce? Bir şey diyordu herhalde. Ama orada. Lan adam mısınız lan siz? Ne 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 ben Geber. Gebermiyor lan. Bak bak şövalye ne almış kendisi. Bir tüy silahı, bir de kalkan kask. Kılıca bak. Tüyle mi döveceksin oğlum sen bunu? Mal ya. Bak yine bir tane daha gelmiş. Göndermişler. Tüy kılıcı. <laughs> Bu kurtulmak istiyor herhalde. Kurtaralım. Ha saldır abi işte ya. He he.
Tamam, anladık anladık. Buna saldır. Sinematik. Ha. Kaçma kaçma, nereye? Kaçtılar da öldü. Gelsene oğlum. Bak adamın tipi. Adam olacaksın oğlum. <laughs> Tamam. Bu kadarlık yeter artık yani. Arkadaşlar gerçekten iyi oyunmuş. Galiba kuş bizim arkadaş mı oldu? Evet. İsmi Chuck'mış. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu kadarlık bugün de. Şu günlük bonus 8 saat bekleniliyormuş herhalde bunda. Evet öyle. Bu kadarlık arkadaşlar. Mobil oyunumuz. Kes lan. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin ve abone olan olsun. Yorum atmayı da unutmayın. Hadi kaçtım. Hoşça kalın.